Sen de diktatör müsün? Evet ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan da diktatör mü yani? Yahu arkadaş, senin bu hali durumun nasıl bir diktatörlüktür böyle? Akıl sır erdirmek zor ya. Hala anlamış değiliz senin bu çağın diktatörlük halini. Fikri beyanların muhtevasını nasıl irdeleyeceğimizi ve bunu kabul edeceğimizi kestiremiyoruz. Çünkü rahmet okutuyorsun, seleflerine bu tavrının yansımasıyla bilesin arkadaş. Ne bu ya? Öylesine bir sistem ve anlayış hasıl oldu ki bir oy bile pirenin kendini ejderha görmesini sağlar bir racon ortamı oluştu. Daha seçime girme hakkına bile sahip olmamış, Yüksek Seçim Kurulu'nun kapısının nerede olduğunu bilmeyen partilerin başkanları sokak sokak, meydan meydan gezinip sana karşı nara atıyor, sağına soluna çelme atıyorlar. Senin iktidarına kimsin diye çıkışıyorlar. Baksanıza, altılı masadaki ince hesapların nasıl da bu minvalde kendine vücut bulup hesap sorucu kesilenler var. Dile kolay. Adamın partisinin oy oranı yüzde bir dahi değil. Ama gel gör ki sanırsınız ki dünyanın diktatörü, pardon hükümdarı o. Tozu dumana katarak ortalığı alevlendirerek geziniyor. Ortamdan cesaret alanlar bile ön protokolle Cumhurbaşkanı yardımcılığını isteyecek kadar güçlü bir oy potansiyelinin olduğunu söylüyor ve de dayatıyor. Peki vaki mi başka bir iktidar ve diktatör döneminde rüyasında bile bu halin yaşanılır olduğu gerçeği? Ne mümkün. Ama Erdoğan'ın diktatörlük anlayışında bu mevcut haliyle vücut bulmuş. De hele, niye böyle bir sistem ve ortam geliştirip yaratma gereğini duydun? Neden izin verdin? Pire kendini dev aynasında görebilsin. İşte sicili kabarık, sabıkalı olan militan kadın bile çobansız sürüye dalmış şekliyle sana posta koyuyor. Senin iktidarına son vereceğini söyleyecek kadar hükümran kesiliyor. Ne diyor biliyor musun? Diyor ki, o diktatörü demokrasi yoluyla alaşağı ederiz. Dua edelim ki ihtilal yoluyla göndereceğiz demedi. Ya deseydi atalarından miras kalan akılla. Şükür etmek gerekir. Ama bir şey diyeyim mi? Bu sabıkalı kadın var ya, hayli mahir. Mevcut diktatörlük düzeninden bin kat üstün bir diktatörlük icra edebilecek karaktere sahip. Maşallahı var. Çünkü atalarının haşmetli yönetim anlayışıyla ve miraslarına sahip çıkarak yetmiş yılın özlemini bitirebilir. Demedi deme. Öyle istikbali göklerde değil, yerin dibindedir onun dünya hamiliği. En kısa zamanda parti genel başkanı olarak ülke ahalisinin karşısına çıkarsa kimse şaşırmasın. İyi bir örgütçü. Gezi olayları bunun sertifikasıdır. Yani Kızıl Sultan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç kusura bakma, senin diktatörlük raconunun hiç de diktatör kelimesinin tanımına uymuyor. Ki zerre-i miskal icra edilmişliğin yok. Niye mi? Envai hakarete uğruyorsun, suçlanıyorsun, küfürler yiyorsun. Ama tek bir gün yapanı huzura alıp o diktatörün harfine uygun hesap sormuyorsun. Gidiyorsun, hakkını, hukukunu mahkemelerde arıyorsun. Niye? Neymiş? Yargı atılan iftiraların hesabını sorsun. Şaibeleri gün ışığına yargıçlar çıkarsın. Tazminata ve cezaya onlar hüküm koysun. İyi de dünyanın hangi ülkesinde böyle bir diktatör düzeni var? Olmuyor beyim, olmuyor. Ya dünyadaki gibi diktatörlük yapacaksın ya da sen iyisi mi çek git. Millet diktatör görsün. Amerika Birleşik Devletleri'ne kafa tutmakla, Avrupa Birliği'ne söz etmekle, dünya beşten büyüktür çıkışını yapmakla, İslam dünyasındaki mazlumlara sahip çıkıp Osmanlı'nın ruhunu yaşatıp yeşermekle. Rusya ile Ukrayna arasında barış sağlayıcı olmakla diktatörlük olmuyor. Dünyanın süper gücü olmak da yetmiyor. Sen git git. Düşünüyorum ya, Erdoğan'ın yerine İsmet Paşa gelse. Sahi ya ne güzel olurdu değil mi? Hem şeflik dönemi hem de açık oy gizli tasnif hasıl olmaz mıydı? Kim takar milli iradeyi? Seçimle iktidar olunmasını. İstiklal mahkemeleri de kurulur. Hakimler, savcılar bizi buraya gönderen irade öyle istiyor diye fermanlar çıkarıp hükümler verir. Ne pire kendini dev aynasında görür ne de diktatörlük bu ülkede hasıl olur. Ve ne de din, inanç, ırk, düşünce hürriyeti olur. En önemlisi de yüzde bir oy değil, yüzde yirmi otuz oy almış biri dahi söz sahibi olamaz. Hatta yüzde elli artı biri alan bile bizim diktatörlüğümüze uymuyor diyerek çok demokratik çağdaş laik ilkelerinin libasıyla kapı önüne konulur. Neyse, gelsinler, gelsinler. yetmiş iki yıldır bekleniyor zaten ki gelmekte olan zat, beklenen zat onun halefi değil mi? Atasının mirasıyla Erdoğan'ın diktatörlüğüne son verir, biz de diktatörlük düzeninden kurtulmuş oluruz. Öyle muhaliflikmiş, fikir özgürlüğüymüş, düşünce serbestisiymiş, çok seslilikmiş, gazetecilikmiş, yazarlık mı, şairlik mi, aydın mı? Gerek yok. Neymiş? Demokratik sosyal bir hukuk devleti. O eskidendi. Ya bizdensin ya da yoksun. Oh be, ne bu? Her kafadan bir ses çıkıyor. Ne zaman kurtuluyoruz? iki bin yirmi üçte mi? Yoksa evvelinden mi? Ha gayret. Bana müsaade. Bir iki haftalığına yazı molası kararı aldık. Tabii müsaadenizle. İzin verirseniz olur, yoksa kalırız. Ama her halükarda buralarda olacağız zaten. Merakım yokluğumuz şu diktatörlük düzeninin seyrinde fark edilir mi göreceğiz. Gidip gelmemek, gelip de görmemek vecizesiyle hakkınızı helal edin.
Ha bu arada son günlerde kaleme aldığım mevzularla alakalı biriken çok bilgiler var. Özellikle taze taze olanları çok şeyleri deşifre edecek. Onu da yazı molasından sonra paylaşacağız. Günün sözü. Bir kez yürünmüş bir yola düşenlerin sayısı çoktur. Hedefe ulaşan az.